Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. üç koli balığımız geldi. Bakalım bunların içinden neler çıkacak. White balon papağanlarımız geldi. Aynı şekilde blue balon papağanlarımız geldi. Apistogramma agassizlerimiz geldi, beş adet. L sıfır sıfır bir plakonun iki boyu geldi bu sefer. beş altı santim ve yedi sekiz santim. Bu balıklar gerçekten desenleri efsane. Hemen şöyle benim dışarıda altın akvaryuma attığım bir tanesi ortalıktaysa göstereyim. Evet, şurada. Klasik leopar vatozdan çok daha görseli güzel bir balık. Furkatuslarımız geldi. Bunlar da bitmişti elimizde. Şimdi daltumlar geldi üç tane. Hemen oraya atmadım. Diğer dörder tane gelenler satıldı. Kendi akvaryumumuza koyamadan çok sevdiğim bir abiye, abime gitti. Keyifle güle güle beslesin. üç tane daha getirdik bakalım. Şimdi birkaç gün gene burada karantina yapıp sonra altın akvaryumumuza atacağız. Elektrik Blue Jack Dempsey'lerimiz geldi. beş tane. üç tane Challenger geldi. Minik boylar ama çok hızlı büyüyorlar. beş adet buz balığımız geldi. Sarı Prenses ve Kırmızı İmparatorlar. Demasoni ve Red Borliler. Beyaz Prenses. Red Tail Catfish'imiz geldi. iki tane büyük boyda. White Platinum cüce zarganalar, canlı doğuranlar. Sarı bulut dağ balıkları. Galaxy Rasparolar. Sivrisinek Rasparo uzun süredir bulunmuyordu. Gene tekrardan geldi. Bu sefer boyları çok güzel ve keyifli geldiler. Tinnatus Corydoras. Similis Corydoras. Cüce Kerevit. Sarı Ateş Karides. Karides koleksiyonumuzda bunlar eksik kalmıştı. Sterbai neredeyse damızlık boydular. Black Ranchular geldi, aslan kafa. Diamond Tetralar. Black Neonlar. Albino Black Neonlar zaten elimizde var. Blue King mavi kral tetralar. Bunların da hoş bir maviliği oluyor üstlerinde. Ve enteresan tür klasik Otocinclus. Bu artık rahatça bulunabilir bir tür haline geldi. Her zaman tedarik edebiliyoruz. Bu sefer Golden'ı geldi. Böyle bir sarımtırak belli zaten üstündeki renklerden. Onlar yeni geldi. Nerite salyangoz ve dikenli nerite salyangoz yosun yiyicilerimiz geldi. Bu parti gelen canlılar bu kadar.
Melatonia Avustralya Rainbow'larımız geldi. on tane tam damızlık boyda. Bir tane L iki yüz bir damızlık erkeğimiz geldi. Plekolardan. Ve bir erkek, iki dişi L yüz altmış sekiz geldi. Bunlar da tam damızlık. Aynı şekilde damızlık L yüz kırk dört düz kuyruk erkek. Süper Red düz kuyruk erkek. Ve Green Dragon tül kuyruk dişimiz geldi. L yüz kırk dört yavrularımız da burada. üç, dört, beş santim boylarında. Bir canavar da burada. Bunun tam kodu ne olduğu bilinmiyor. Zaten burayı koymayı düşünüyordum. Şu diğer büyük canavar nerede? Bizim buradaki gözle görünmüyor şu anda. Bir yerlere saklanmıştır yeni bu. Hah, şurada. Bu her tarafı kazmış, delmiş, dışkılamış. Tabii daha akvaryum düzeni tam oturmadığı için, bakteri kültürü tam oturmadığı için, e, dışkılar hemen o kadar kolay kaybolmuyor. Bunu da buraya koyacağız. Böyle büyük farklı vatozları hep buraya toparlayacağım. Burası da bu şekilde. Şu köklerimiz yavaş yavaş batmaya başladı. Buraya da albino henkellerimiz gelecek.